Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Casuslar Kralı Arabistanlı Lawrence. Kimilerine göre çölün kralı, kimilerine göre şehir efsanesi. Lawrence'ın Birinci Dünya Savaşı'ndaki önemi bugün hala tarihçiler arasında tartışma konusudur. Bir kesim Lawrence'ın oynadığı rolün çok fazla abartıldığı görüşüne sahiptir. Bundan iki bin yıl önce dünyaya yön vermek isteyen bir hükümdarın mutlaka Orta Doğu'ya sahip olması gerekirdi. iki bin yıl sonra, yani günümüzde de dünya siyasetine yön vermek isteyen bir devlet başkanı mutlaka ülkesinin Orta Doğu'da söz sahibi olmasını sağlamak zorundadır. Orta Doğu'nun sınırları ideolojik saiklerle farklı farklı belirtilse de Arabistan çöllerinden Suriye ovalarına, Filistin'den Nil Nehri'ne, hatta çoğu zaman kabul etmesek de Anadolu bozkırına kadar uzanır. Nüfusunun büyük bir kısmı Müslüman olan bu coğrafya, aradan binlerce yıl geçmesine rağmen dünya siyasetinin bugün hala hem belirleyici hem de ilk gününde olduğu gibi ateşten gömlek olma vasfını sürdürüyor. Bugün dünyanın bir ucundan Çin, Amerika, Rusya veya coğrafyanın artık demirbaşlarından olan İngiltere gibi birçok ülke dünya siyasetindeki etkin konumunu sürdürebilmek için Orta Doğu'ya sıkı sıkıya tutunmuştur. Görünen o ki medeniyetler var oldukça bu coğrafya önemini korumaya devam edecek. Orta Doğu yalnızca bilinen bütün semavi dinlerin, efsanelerin veya masalların değil, ekonominin, siyasetin, enerjinin ve sayısız birçok vasıfla dünya siyasetinin en büyülü coğrafyası konumundadır. Orta Doğu'nun bu vasıflarının büyüsüyle büyüyecek ve büyülenecek sarı saçlı, açık tenli ve mavi gözlü bir çocuk Thomas Edward Lawrence, on altı Ağustos bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Birleşik Krallığa bağlı Galler'de dünyaya geldi. Babası Baron Edward Robert Chapman ilk eşini ve dört kız çocuğunu dadıları olan Sir Madden Jenner için terk ederek Dublin'e yerleşti. Lawrence, Sir'den dünyaya gelmişti. Ama babasının ilk eşi boşanma taleplerini reddedince Edward Robert soyadını değiştirip Lawrence yaptı. Yine de üzerindeki baskıları azaltamayınca babası Edward Lawrence ve kardeşi Bob'u yanına alarak Sir'i terk etti. Bu sancılı boşanma ve soyadı krizi yüzünden Thomas Edward Lawrence statü olarak gayrimeşru durumuna düşmüştür. Babasıyla yaşadığı sorunların üstesinden gelemediği için evden kaçarak orduya katılmıştır.
Daha sonra askerden ayrılmak isteyince babası onu ordudan almış ve okuması için desteklemiştir. Lakin Lawrence parlak bir öğrenci değildir. Girdiği birçok sınavda başarısız olmuştur. Öte taraftan sıkı bir Kalvinist olan annesinin onu Haçlı Seferleri ve şövalye hikayeleriyle büyütmüş olması Lawrence'ın güçlü bir tarih perspektifine sahip olmasını sağlamıştır. Oxford imtihanlarını başarıyla verir ve tıpkı Gertrude Bell gibi onun da hem eğitim hem de istihbarat hayatı Oxford'da tarih okumasıyla başlayacaktır. Oxford'da bir istihbaratçı David George Hogart. David George Hogart, İngiliz istihbaratı için kritik bir isimdir. Yalnızca arkeolojik kazı çalışması görüntüsü altında yürüttüğü faaliyetlerle değil, Lawrence ve Gertrude Bell'i de İngiliz istihbaratına kazandırması açısından kritik bir isim olarak öne çıkar. Lawrence Oxford'da eğitimine başladığında Ashmolean Müzesi müdürü olan Hogart ondaki potansiyeli kısa sürede fark eder. Lawrence'a arkeoloji zevki kazandıran Hogart, Orta Doğu'daki birçok kazı çalışmasında onu da yanında götürmüştür. Lawrence bu çalışmalarda Arap dili, kültürü ve yaşam şekli hakkında geniş bir birikim elde etmiştir. Lawrence, Birinci Dünya Savaşı başladığında en büyük destekçisi Gertrude Bell ile beraber bu birikimi Kahire ofisinde fazlasıyla sahaya yansıtacaktı. Büyük Savaş öncesi Osmanlı'nın Arap stratejisi. Sultan ikinci. Abdülhamit iktidarda bulunduğu sürede yalnızca dış politikada değil, iç siyasette de ciddi bir denge siyaseti izlemiştir. Doğuda Ermenileri Kürtlerle dengelerken Balkanlarda kiliseler arasında güç mücadelesini Osmanlı lehine kullanmayı başarmıştır. Arap coğrafyasında ise aşiretlerin birbiriyle olan rekabetini her zaman dengede tutarak bölgede ciddi bir sorun çıkmamasını sağlamıştır. bin dokuz yüz sekiz yılında Sultan Hamid devrildiğinde Arap coğrafyasında iki önemli fikir de çökmüştür. İlki İslamcılık düşüncesi, İkincisi Arap aşiretlerini birbirine karşı dengeleme siyaseti. İttihat ve Terakki Partisi devrimin getirdiği hürriyet havasında devlet namına dağıttığı ulufe daha sonrasında farklı sorunlara sebep olmuştur. İttihatçılar hata yaptığını düşünerek verdiği sayısız makam, itibar ve hakkı geri almaya kalkması birçok krize neden olmuştur. Bu krizlerden biri de Haşimi ailesine verilen gücün daha sonrasında elinden alınma teşebbüsü olacaktır.
Sultan ikinci. Abdülhamit bölgede bir ulusçuluk fikrinden ziyade aşiret gücü potansiyelinin daha önemli bir tehdit olduğunu düşünerek Haşimi ailesini uzun süre İstanbul'da misafir etmiş. Bölge dengelerini gözeterek zaman zaman onlara görev vermişse de çoğunlukla İstanbul dışında faaliyet göstermelerine müsaade etmemiştir. İttihat ve Terakki iktidara geldiğinde yaptığı ilk icraatlardan biri bin dokuz yüz sekiz yılında Şerif Hüseyin'i Mekke Şerifi olarak tayin etmek olmuştur. Şerif Hüseyin ile ilişkilerde yapılan stratejik hataların yanında diğer Arap coğrafyalarında da korkunç yanlışlar yapılmıştır. Türkçenin Arap bölgelerinde zorunlu resmi dil ilan edilmesi, bölge değerlerini yansıtmayan vekillerin meclise sokulması, Arap onurunu rencide edici eylemler ve kabinede evkaf dışında bir nazırlığa Arapların uygun görülmemesi rahatsızlıkları arttırıyor, devlet ile Araplar arasındaki psikolojik ayrılığı derinleştiriyordu. Şerif Hüseyin ve yolların sonu. Şerif Ali Paşa'nın oğlu Şerif Hüseyin bin sekiz yüz elli üç yılında İstanbul'da dünyaya gelmişti. Sultan Hamid rütbe-i tenzil olarak Devlet-i Şura'da kendisine vezir görevi vermiştir. Bu görevini sürdürdüğü sırada bin dokuz yüz sekiz yılında gerçekleşen İttihat ve Terakki darbesiyle Mekke Şerifliğine tayin edildi. Şerif Hüseyin başlarda Osmanlı'ya karşı bir isyan fikrine sahip değildi. Şerif Hüseyin'in başlarda böyle bir isteği de olmamıştı. Ama iki hadise fikirlerini değiştirmesine sebep olacaktı. İlki demiryolu projeleriyle bölge halkının ciddi bir gelir kaybına uğrayacağı endişesi. İkincisi de Medine yönetiminin Hicaz yönetiminden ayrılarak doğrudan Dahiliye Nazırlığı'na bağlanacağı dedikoduları. Bu gelişmeler Şerif Hüseyin'i tedirgin edecek ve oğlu Abdullah vasıtasıyla İngilizlerle temas kurmasına sebep olacaktır. Bu temas için gönüllü olan kişi ise daha önce verilen birçok görevi eline yüzüne bulaştırmış genç binbaşı Edward Lawrence'dan başkası değildir. Yolların sonu tam olarak bu temas ile başlayacaktı. Lawrence'ın Birinci Dünya Savaşı'ndaki önemi bugün hala tarihçiler arasında tartışma konusudur. Bir kesim Lawrence'ın oynadığı rolün bugün fazla abartıldığı görüşüne sahiptir. Buna delil olarak iki olay örnek verilebilir. İlki, ordu namusu içinde en ahlaksız vazifelerden biri olarak görülen bir emrin tevdi edilmesi için Lawrence'ın tercih edilmesidir.
Bu emre göre Lawrence, Medine savunması yapan Halil Paşa'ya gelerek yüklü miktarda rüşvet teklif eder. Halil Paşa'nın bu teklifi reddetmesi için ciddi bir sebep yok gibidir. Savunduğu şehrin savaş stratejisi açısından da ciddi bir ehemmiyeti kalmamıştır. Öte taraftan şehrin kutsallığı ve İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in kabrinin bulunduğu bir bölgeyi savunmadan düşmana hem de rüşvet karşılığı terk etmenin doğru olmayacağına karar veren Halil Paşa, Lawrence'ın teklifini reddeder. Bundan sonra yüz kırk yedi günlük kutlu bir direniş başlayacaktır. Lawrence'ın tarihi öneminin gereğinden fazla abartıldığını savunan görüşe göre verilen bir diğer örnek, savaş sonrası Araplara Lawrence aracılığıyla verilen hiçbir vaadin gerçekleşmemesidir. Lawrence kendisiyle beraber isyana kalkışan aşiretlere bir millet ve devlet vaadinde bulunurken Birleşik Krallık Arapların millet bilincine sahip olmayan aşiretler olarak görüyordu. Bu yüzden kontrol altında tutulması zor, tek ve bütün bir Arap devleti yerine Şerif Hüseyin ve oğullarına çeşitli emirlikler vererek kontrol altında tutmayı tercih edecektir. Lawrence'ın bütün protestolarına rağmen bu kararın uygulamaya konulmuş olması krallığının onu çok ciddiye almadığı şeklinde yorumlanabilir. Lawrence beş bin Osmanlı askerinin başını koparttırıyor. Bunlar elbette ki Lawrence'ın savaştaki rolünü yadsımak için yeterli değildir. Kışkırtılan Arap aşiretlerinin demiryolu üzerinde verdiği tahribat ve gerilla savaşları Osmanlı'nın bölge ile iletişimini ciddi zaafa uğratmıştır. Kut'ül Amare'deki Osmanlı zaferinden sonra Lawrence'ın Eylül bin dokuz yüz on sekiz yılında Şam'da gerçekleştirdiği saldırıda Osmanlı ağır bir mağlubiyet almıştır. Bu saldırıda esir alınmaması emri veren Lawrence, teslim olmuş yaklaşık beş bin askerin başının koparılmasına sebep olmuştur. Lawrence, askerlerin esir alınmayacağı emrini verdikten sonra şu itiraflarda bulunuyor. Evet, onları isyana ben kışkırtmıştım ama böylesine vahşice kan dökeceklerini hiç tahmin etmemiştim. Bazı mahalleleri gezerken silahsız Türk askerlerinin nasıl öldürüldüklerine bakamadım. Tiksindim bu vahşetten. Lawrence'ın hatıraları. Lawrence çocukluğundan itibaren Haçlı seferlerine, şövalyelik ruhuna ve Orta Çağ mimarisine büyük hayranlık duymuştur. Tezini de Orta Çağ mimarisi üzerine hazırlayan Lawrence'ı Orta Doğu'ya getiren temel motivasyon kendisinin de itiraz etmediği üzere bu Haçlı hayranlığıdır.
Savaşta gösterdiği yararlılıktan dolayı albaylık rütbesine kadar yükselen Lawrence daha sonra hatıralarını yazmaya karar verdi. Haçlı estetiğine uygun olarak ismini Bilgeliğin Yedi Sütunu verdiği hatıralarını tamamlamak üzereyken eser esrarengiz biçimde ortadan kayboldu. Eserin yazıldığı dönemde henüz Orta Doğu'ya dair birçok meselenin çözüme kavuşturulmamış olması eserin İngiliz istihbaratı tarafından ortadan kaldırıldığı tartışmalarına sebep oldu. Lawrence yıllar sonra hatıralarını tekrar kaleme aldığında bu kez maddi imkansızlıklar sebebiyle yayınlayamadı. Bu sebeple önce eserin bir özetini yayınladı. Ancak bin dokuz yüz yirmi altı yılında eserin tamamını yayınlayabildi. Ölümü de hayatı kadar gizem dolu oldu. Lawrence için bir sürü lakap kullanılmıştır. Arabistanlı Lawrence, Casuslar Kralı Lawrence ve benzeri. Ama bunların içinde en ilginç olanı Lawrence'ın da övündüğü isim, Shaw'ın oğlu Lawrence'tır. Casus Lawrence, ünlü İngiliz edebiyatçı Bernard Shaw'a yaptığı bir ziyaret sırasında Shaw'ın odada bulunan diğer misafirleri Lawrence'ı Shaw'ın oğlu zannederek ne kadar yakışıklı bir oğlum varmış derler. Baba konusunda oldukça sancılı bir geçmişi bulunan Lawrence bu yakıştırmadan oldukça memnun olur. Ve zaman zaman Shaw'ın oğlu Lawrence lakabını hem kullanmış hem de bu isimle övünmüştür. Lawrence savaştan sonra ordudaki görevine hava kuvvetlerinde devam etmiştir. on üç Mayıs bin dokuz yüz otuz beş yılında motorunda seyir halindeyken bazı görgü tanıklarına göre önüne bisiklet süren bir çocuğun, bazı tanıklara göre ise siyah bir arabanın önüne kırması sebebiyle kaza geçirdiğini iddia etmişti. Lawrence kafatasından ağır yaralanarak hastaneye kaldırılmıştı. New York Times'ın hemen ertesi gün geçtiği haber kazayı daha da şaibeli bir hale getirecekti. Tüm dünyaca Arabistanlı Lawrence olarak bilinen Albay Thomas Edward Lawrence'ın dün bir motosiklet kazasında yaralandığı ve Bovington kampındaki bir askeri hastanede ölümün eşiğinde olduğu bildirilmektedir. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arap isyanının kahramanı yolda bir çocuğa çarpmamak için direksiyonu kırarak bir kaza geçirdi. Kazada çocuk yaralanmazken Lawrence şuurunu kaybetmiş bir şekilde bulundu. Bu durumu onun muhtemelen çok hızlı olduğunu göstermektedir. Kaza Lawrence'ın yaşadığı yer alan Clouds Hill yakınlarında gerçekleşti. Ambulans Lawrence'ı hastaneye götürdükten sonra kafasında bir çatlak olduğu tespit edildi.
Akrabalarına haber verildi. Ancak bu sabah iyileşme umudu kalmadığı belirtiliyor. Lawrence'ın anne babası Londra'dan hava yoluyla Bovington kampına geldiler. Dünkü kaza Thomas Hardy'nin yaşadığı yerin yakınlarında meydana geldi. Lawrence saatte seksen beş mil hız yapıyordu. Ayrıca Lawrence sık sık bin dokuz yüz otuz birde ölen yaşlı romancı mister Hardy'yi ziyaret ederdi. Albay Lawrence uzun süren emeklilik hayatından sonra savaştan sonra bıraktığı aktif hayatına geri dönmeyi planlıyordu. Ayrıca İngiliz edebiyatında çoktan yer etmiş bir yazar olarak daha aktif bir şekilde edebiyatla ilgilenmeyi düşünüyordu. Revolt in the Desert kitabında kazandıklarının önemli bir payını askeri yardım kuruluşlarına bağışlayan Lawrence'ın yılda iki yüz ila üç yüz pound geliri bulunmaktaydı. New York Times bin dokuz yüz otuz beş. Öncelikle Lawrence'ın anne babası birlikte gelemezdi. Çünkü babası ölmüş, annesi de hemen gelemeyecek kadar uzak bir bölgede, Çin'deydi. Üstelik haberin içeriğinde yaralanmış denilen Lawrence için başlıkta hayatını kaybettiği yazılıyordu. Bu haberden sonra Lawrence uzun süre komada kalmasına rağmen başta Türk medyası olmak üzere neredeyse her gün öldüğüne dair haberler yapılıyor, ertesi gün tezhip yayınlanarak hala hayatta olduğu söyleniyordu. Lawrence'ın ölüp ölmediği tüm dünya medyasında büyük bir muammaya dönüşmüştü. İlerleyen günlerde Lawrence'ın hayatını kaybettiği anlaşılacaktı. Daha sonra Lawrence vasiyeti üzerine sade bir törenle gömülmüştür. Cenazesine Churchill, Irak Kralı Faysal'ın kardeşi Emir Abdullah gibi önemli isimler katılmıştır. Görgü şahitlerinin tutarsız ifadeleri ölümünü şaibeli hale getirmiş, birçok kişinin Lawrence'ın öldürüldüğünü iddia etmesine sebep olmuştur. Gerçekte ölmeyen Lawrence İtalya'da ortaya çıktı iddiası. Lawrence'ın spekülasyonlarla dolu hayatı ölümünden sonra da sürmüştür. Bunlardan en ilginci İtalya'da bir boşanma davasında ortaya çıkmıştır. Çift eşlilikle mahkemede yargılanan Ernst Harper isimli şahsın gerçekte kendisinin İngiliz casus Edward Lawrence olduğunu iddia etmesi oldu. Lawrence'a son derece benzeyen Harper'ın gerçekte Lawrence olup olmadığını teyit ettirmek için İngiltere'den cenazesine katılan yakın dostu Ronald Strauss davet edildi. Strauss, Lawrence'ın cansız bedenini gördüğünü, bu adamın yalnızca Lawrence'a benzediğini, o olamayacağını söyledi. Harper ise ben Albay Lawrence'ım ve ölene kadar öyle kalacağım ısrarını sürdürdü. Lawrence kimine göre yalnızca bir figür, kimine göre ise Orta Doğu'da bugün dahi devam eden birçok sorunun mimarıdır. Hayatı da kendisi kadar spekülasyona konu olan Lawrence bugün hala ifrat ve tefrit arasında tartışılmaktadır.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.